Öncelikle bu pirinci haşlamak için ben biraz su kaynatıyorum. Su kaynarken de biz malzemelerimizi kesmeye başlayacağız. Bir parça tuz atacağım suyuma. Güzel. Bu pirinçte bir de dikkat etmeniz gereken noktalardan biri. Bunu önden en az 1-2 saat önce ılık suya koymanız. Hafif tuzlu ılık suya koymanız. Böylece o pirinç hafiften o suyu çeksin ve pişerken çok daha rahat pişsin. Pastırmaları pilavın içinde pişirmek yerine hiç yağsız tavaya koyuyorum ve renkleri ortaya çıkana kadar ve hafiften çıtır olana kadar bu tavada dilim dilim pişireceğim. Evet, pastırmalar mis gibi kokmaya başladı. Sadece bu kadar pişirmek istiyorum. Gördüğünüz gibi şöyle bir parça çıtırlaştı. Biraz kendileri böyle kıvrıldılar. Bunlar kenarda kalsın. Bu tavanın altında o pastırmanın bütün lezzeti duruyor. Orayı benim kullanmam lazım. Bu pırasaları, biberleri ve kerevizi güzelce attım içine. Hafiften yumuşasınlar. Ben de diğer malzemelerimi pişirmeye başlayayım. İç bakla attım. Yaklaşık yarım veya bir su bardağı bakla koydum. Bunlar pişerken biraz da çemenin baharatı belki yetmemiştir diye kimyon koymak istiyorum. Ve son olarak da biraz tarçın. Yeşil soğanlarımı da attım. Baklalarla beraber pişsin diye buradaki pirinci de içine boşaltıyorum. Evet, güzel pırasalarımız tarçınla, kimyonla, biraz da biberle. Yavaş yavaş piştiler, sularını bıraktılar, iyice yumuşadılar. Tavaya biraz daha yağ ekledim. Sonra buradaki pastırmalarımdan yarısını, yani 4 tane yağ aldım. Doğradım. Ve pirincimi koydum. Biraz tuz. Biraz karabiber. Gördüğünüz gibi baklaların da rengi hafiften değişti. Artık üstüne bu taze yeşil soğanlarımı da koyabilirim. Naneleri de koydum üstüne. Altını kapattık. Bunlar şimdi bütün lezzetler birbirine karışırken son olarak da gerçekten pastırmayla beraber benim çok yakıştırdığım kuru incir. Kuru inciri bir parça suda bekletmiştim. Şu şekli böyle yine hafiften suyu alsın ve şişsin istedim. Yarısını içine koydum. Şimdi bu da ben son olarak biraz daha yeşillik olsun diye bu ayırdığım kereviz saplarını, onları da doğradım.
Biraz daha yeşil soğan doğruyorum. Çok az, birkaç parça. Şöyle üstüne serpiştirdim. Limonu rendeleyeceğim içine, sıkmak istemiyorum.